Nerede izleyeceğiz bunları?
Bizim su sümbülleri olayı. Asi Nehri'nde su sümbülleri yaklaşık 4-5 senedir var. İlk ortaya çıktığında bu kadar yoğun değildi. Bu sene ve son 2 senedir bayağı yoğun. Şu anki durum şundan ibaret. Yağmurların akarsularımızı taşırması sonucu nehrimizdeki su artıyor ve yaz boyunca biriken su sümbülleri şu an denize doğru sürükleniyor. Doğal olarak gerçekleşen bir durum. Görsel olarak insanların, vatandaşların ilgisini çekiyor. Tabii ki balıkçılık açısından, biyolojik açıdan farklı sonuçları var. Bunu tabii biz araştıracağız, bakacağız, olumlu olumsuz değerlendireceğiz. Ona göre de çözüm üretilmesi gerekiyorsa ilgili kurumlarla bu çözümü üretmeye çalışacağız. Su sümbüllerinin denizde yok olma ihtimali yok. Su sümbüllerinin tekrar karaya vurması sonucu çevre açısından kirlilik söz konusu. Sahillerimize vuracak. Bir miktarda balıkçılarımızı biraz sıkıntıya sokacak.
Şu anda bizi çok zor durumda bırakan bir şey. Balıkçıların yani denize inip çıkmaları çok zor durumda olduğu için bu sümbülleri öyle bir cihaz çıkarmaları lazım ki yani ya parçalayarak yahut da toplayarak öyle bir şekilde toplanması lazım. Her sene, her sene, her sene yani 5 yıldan beri hep bu sümbüllerden çok çekiyoruz. Yani bunlar temizlenirse çok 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 daha iyi olur.